Hamınıza dostlarım, sizlerle beraber Kuruluş Osman Analiz videosundayız. İlk önce kanalımızı tanıdım ve analize çekecek. altı yüz doksan iki nəfər izləyir. Lütfen bir like atın. Lütfen ama. Abi ikinci fragmandan yapacağım. Çünkü çok üzüldüm birazcık. Çok da sevindim. Niye? Diyeceksin abi niye sevindin? Ertuğrul Bey öldü. Bu ne demek oluyor? Hemen size anlatayım. Osman Bey, Osman Gazi Bey demeyelim. Osman Gazi Bey olacak. Bunun da haberini vereyim. Müjdesini vermiştim daha. Şimdi de vereyim.
Kayının yeni beyini onlara soracak. Yoldaşlarına soracak. Onların da kimi
Ha, şimdi burada diyeyim. Ertuğrul Bey Bey, Bey seçmeden önce ölecek yani. Bey edemeyecek. Kendisi bey olabilmeyecek. Üzür istiyorum. Çok özür istiyorum. Ama oğullarından birinin bey edeceği vakit ölecek. Yani beyliği seçemeyecek. Toyla seçilecek.
işaret edeceği bellidir.
Hangimiz
Bu ne demektir? Ertuğrul Bey oynayacak ve diyecek ki eseri gönderin der. Yani gidecek. Ertuğrul Bey demeyecek. Giden gittiği vakit Ertuğrul Bey Gündüz Bey'le Savcı Bey'e gönderecek ki gidin Flatus'u yakalayın. Getirin bu obaya. Bize et, e, Gündüz'üme ettiğimi unuttunuz mu? Ettiğini unuttunuz mu? Böyle bir sözler olabilir. Yakalayacaklar. Ee, Flatus'u öldürmek istediği zaman e, galiba Flatus e, her şeyi anlattı Savcı Bey'e. Galiba her şeyi biliyor artık Savcı Bey. Galiba değil, biliyor.
bey olacağını tavrınız tayin edecek.
Kardeşi kardeşe düşüren bir sevdadır bu Lena. Asılacak.
İşte asılacak dediği zaman da asılacak e, Osman Bey demiyor. Flatus diyor. Ha, yani her şeyi anlattı.
Demek vakit geldi. Kayıların
Ha, şurada çim diyeceksiniz. Şu mezarda kayı simgesi olan çim. Anası mı, karısı mı, çocuğu mu, babası mı çim? Ee, ben diyorum abi e, anası da olabilir, babası da olabilir. Ama karısı diyorum.
Olacağını tavrınız tayin edecek.
Kardeşi kardeşe düşüren bir sevdadır bu Lena. Asılacak.
İşte şurada.
Demek vakit geldi.
Kayı simgesi.
Kayıların beyi yeni seferine hazırlanıyor.
Bu sefer ne demek arkadaşlar? Sefer yani bir İnegöl'ü fethetmeye gider galiba. Öyle bir sözler tanıştı ama gidemiyor. Ölüyor yani.
Beyimiz öldü. Ertuğrul Beyimiz öldü.
Babam.
Böyle bir bey gelir mi daha?
Beyim gitti beyim.
Kardeşler, babamız öldü. Sana söz veriyorum baba. Kayıların devleti gariplerin korunağı olacak.
Arkadaşlar ilk önce bir söz söyleyeyim. Ertuğrul Bey gerçekten öldü. Ölmediyse bu kadar sahne boş boşuna çekilmezdi. O kadar ağlama, ağlama sahneleri falan boş boşuna çekilmezdi abicim. Yani onu bilin.
Demek vakit geldi. Kayıların beyi yeni seferine hazırlanıyor.
Dur böyle bir yerlere gelsin.
Kimi işaret edeceği bellidir.
Hanginizin bey olacağını tavrınız tayin edecek.
Kardeşi kardeşe düşüren bir sevdadır bu Lena. Asılacak.
Demek vakit geldi. Kayıların beyi yeni seferine hazırlanıyor.
Arkadaşlar o sahne var ya, o sahne. Ee, şey sahnesi değil, ismini unuttum. Ölüm sahnesi sefer değil. Sefer sahnesi değil, ölüm sahnesi. Bunu bilin. Öldüğü vakit yani herkes yanında olacak. Arkadaşlar bir de bir söz diyeyim. Ee, Flatus bunu duyuyor. Bunu kime sana anlatacak? Kime? Flatus kurtulduğu zaman hiç mi anlatmayacak yani hiçbir kese. E, zaten Nikola'nın haberi olur. Targun Hatun'dan haberi olur zaten onun.
Babam böyle bir bey gelir mi?
Arkadaşlar bu apardıkları ceset gerçekten Ertuğrul Bey'in cesedi. Yani Ertuğrul Bey e, film diziden ayrıldı. Ertuğrul Bey karakteri diziden ayrıldı arkadaşlar. E, bir de bir karakter katıldı diye biliyorum galiba, böyle bir son e, konuşmalar var ki yeni bir karakter katıldı. Savcı Bey'in oğlu karakterinde oynayacaklar diyor. Bazıları da diyor ki Mahlu Hatun'un babası rolünde oynayacaklar. Abdülaziz Bey'in e, Abdülaziz Bey rolünde oynayacaklar. Arkadaşlar şu an burada bir hata var. Niye? Savcı Bey'in e, oğlunun rolünde oynamaları daha çok öne çıkıyor. Niye? Dedesinin ölümü sırasında geliyor obada, yani dedesini basmaya geliyor yani. O, Abdülaziz Bey olduğu zaman ne olacak yani? Sultan işçisi gelecek Ertuğrul Bey yanına mı? Bence öyle bir şey değil. Ee, dedesinin öldüğüne göre, ismi unuttum şu an Savcı Bey'in oğlunun. Ee, işte Savcı Bey'in oğlu gelecek diye biliyorum. Bence öyle. Çünkü bir karakter katıldıysa, bir karakter çıktığında bir karakter katılıyor. Zaten bunu herkes biliyor. Bunu da bazı analizciler diyor zaten. Ben de onlardan duydum. Birini onlardan duydum. Biri söylemişti galiba, ismini açıklayıp vermeyeyim. O duymuştu evet. Onun ismini vermeyeyim. Şurada bizim e, Azerbaycanlı karakteri görüyoruz. İsmi neydi? İsmi neydi? Size soruyorum arkadaşlar artık. Ben biliyorum. Zabit Semedov. İşte böyle. <clears throat> İzleyelim hemen. Ee, arkadaşlar bir de söz diyeyim. Ee, ilk önce e, yirmi sekizinci bölümün ilk fragmantını izlemişsinizdir herkes. İzlemeyen kalmamıştır. İzleyenlere bir söz diyorum arkadaşlar. Ee, orada niye şapka takmıştı an anlamını vereyim. Bey olma yakınlaşır artık. Bey olacak sözleri.
Kardeşler, babamız öldü. Sana söz veriyorum baba. Kayıların devleti, gariplerin korunağı olacak.
Bu da ne demek arkadaşlar? Burada sahne aldatılma sahnesi var. Nasıl? Bu en son sahnesi. Evet, bu sahne son sahne. Çıktığı sahneden bir ortalama falan bir sahne. Hmm. Ee, size bir söz söylüyorum arkadaşlar. Kayıların e, yurdu olacak sözü de Ertuğrul Bey daha ölmemişten bak bildiğiniz mezarda olduğunda Osman Bey geliyor. İşte o sahne, o sözleri o sahnede diyor.
A T V kanalına abone olun. Hiç
İşte budur arkadaşlar. Bu kadar analiz videomuz oldu. Çok kısa analizler atıyorum artık kısa zamanlardır. Çok çok kısa analizler atıyorum. Niye? Benim de birazcık okul bildiğiniz gibi online dersler falan. Ben de birazcık öğrenciyim. Okulu, okulda okuyorum. Ortaokulda okuyorum. Ee, ona göre çok analiz videoları atabilmiyorum arkadaşlar. Anlarsınız diye umuyorum yani. Çok da analiz videoları atamadığımdan dolayı böyle olacak. Ee, artık çok kısa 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 atıyorum. Ha bir de bugün Kuruluş Osman var. Hemen anlatayım şu an. Bölümlerle bu akşam yirmi sıfır sıfırda evet. Hmm, izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni bir seriye çok özür istiyorum.
Yapılan araştırmalara göre.
Çok özür istiyorum. Yeni bir seriye başlayalım arkadaşlar. Bir tane video attım şu an. Kral geri döndü. Bunu gördünüz zaten, siz izliyorsunuz. Yani bunu söylemeyeyim ne. Yani Brawl Stars yeni karakterleri de gördünüz zaten. Üf, üf. Artık e, devammadan bölümleri atmaya çalışacağım. Birazcık videolar aksayabilir arkadaşlar. Hemen onun da sö- sebebini söyleyeyim size. Videolar birazcık aksayabilir bildiğiniz online dersler falan. Ben daha öğrenciyim. Ortaokul öğrencisiyim. Ee, ortaokul falan ona göre. Bay bay.